Burnun nerede? Gözlerin nerede? Gözlerin. Kulakların nerede? Saçın nerede? Elbisen nerede? Ellerin nerede? Ayakların? Aferin sana. Dişlerin nerede? Evet. Tırnakların nerede? Evet. Hadi tırnakların tırnaklarını say.
N D
Hadi say. Evet. Şarkı söyle bir tane. Şarkı söyle. Fatih.
N
A N A
A N B
A
B
<laughs> Abi değil. Anne.
Hari
A
Dede
Dede değil. Anne.
Dede.
Pembe.